Şeytani varlıkların yıkıp geçtiği, kaosun hakim olduğu ve kurtarılmayı bekleyen bir dünya vardı. Ne zaman ortaya çıkacağı bilinmeyen Old One anlaşılmaz ve engellenemez bir güce sahipti. Old One ve iblisleri insanlığı neredeyse bitme noktasına getirmişti ve bir şeyler yapılmazsa bu durum insanoğlunun sonu olacaktı. İnsanlık bunun ne zaman sona ereceği veya sona erip ermeyeceği konusunda fikir sahibi değilken yavaş yavaş sona erme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bu baskının yok edilme ihtimali yoktu. Bunun için farklı bir arayış gerekiyordu. Bu dönemde öngörü sahibi olan Monumental'lar bilgeliklerini, mucizevi güçlerini ve büyü sanatlarını kullanarak Old One'ı Nexus'un derinliklerine mühürlemeyi başardılar. Nexus birçok bölgeyi birbirine bağlayan ve bedenlerini geri kazanmak isteyen ruhların ulaşmaya çalıştığı bir merkez konumundaydı. İnsanlık yeniden toparlanma sürecine girmiş, umutlar yeniden yeşermeye başlamıştı. Dünyayı felakete sürükleyecek bir tehdit bulunmuyordu. Ta ki Kral on ikinci Alant Boletaria tahtına geçene kadar. Alant ilk başta çok güçlü ve iyi bir kral olarak görülebilirdi. Yine de kendisini derinden etkileyen açgözlülük ve hırs onu umutsuzca farklı şeyler hayal etmeye itti. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek imkansızdı. Çünkü o her zaman daha fazlasını isteyecekti. Her zaman daha fazlasını elde etmenin tek bir yolu vardı. Old One'ı yeniden uyandırmak. Kral Alant gücünü ve nüfuzunu da kullanarak bunu gerçekleştirdi. Dönemin kralı güç için köle olmaya hazırdı. Old One'ın uyanışıyla birlikte başta krallık olmak üzere birçok bölge sislerle kaplandı. Halkın büyük bir kısmı yitip giderken aklını kaybetmeye başladı. Old One'ın iblisleri ortaya çıktı ve dünyayı kaosa sürüklemekte gecikmedi. Alant kendisine bahşedilen iblis ruhlarını tükettikçe daha fazlasını istemeye, hayalini gerçekleştirmeye devam ederken, öte yandan farkında olmadan kendini tüketmeye ve pişmanlık seviyesine gelecek bir yola girmeye başlamıştı. Panikleyen insanlığın arkasında bilgeliğiyle ve yol göstericiliğiyle ön plana çıkanlar vardı. Tanrı ile iletişime geçtiği düşünülen Aziz Urbain, bunun Tanrı tarafından yapılan bir test olabileceğini ve mucizeler sayesinde dünyanın kurtulabileceğini düşünüyordu. Aziz Astrea ise kayıp ruhları kurtarmak için şimdiden kendini karanlığın içine atmaya hazırdı. Her şeyin yanında ne olursa olsun tüm bu iblislerle yüzleşecek ve kendini feda edecek birine de ihtiyaç vardı.
Açgözlülük, hırs ve hiçbir zaman tatmin olamayacak bir ego. Tüm bunlar insanoğlu veya tek bir kişi için çok büyük bir güç ve çok büyük bir zayıflık. Tüm bunlardan beslenen yüce ve asla uyandırılmaması gereken varlık, kimilerine göre Tanrı'dan gelen bir test ile insanlığı sınadı. Bu güce boyun eğenler dünyanın dört bir yanında kaosun öncüleri oldular. Buna boyun eğmeyenler ise Nexus'ta toplanıp bu güce meydan okumayı seçtiler. İşte her şey böyle başladı. Hikayenin bundan sonrasında Kral Allant ve Old One'ın kaos sürecinde neler yaşandığı, kimlerin ön plana çıktığı, hayal kırıklıkları, kendini feda edenler, kaos için feda edilenler ve dönemin nihai sonu yer alacak. Bu hikaye iyi mi yoksa kötü mü bitecek? Bunun cevabı ise yine insanoğlunun ellerinde olacak.